Merhabalar, Arif ben. Bu videoda size sınıf öğretmenlerinin ek ders ücret hesaplamasını anlatacağım. Sınıf öğretmenlerinin ek derslerini hangi kalemler, hangi unsurlar etkiliyor? bir Ocak iki bin yirmi ikiden önce sınıf öğretmenlerinin ek dersi kaç saatti? bir Ocak iki bin yirmi ikiden sonra sınıf öğretmenlerinin ek dersi kaç saat oldu? Bunları detaylı olarak sizlere anlatacağım. Bir sınıf öğretmeni bu videoyu izlediği zaman ek ders hesaplamasını rahatlıkla yapabilecek. Buraya aldığım notları sırayla öncelikle inceleyelim. Ekranın sol tarafından başlıyorum. Maaş karşılığı nedir? Maaş karşılığı bir öğretmenin aylık okutmak zorunda olduğu dersler demek. Yani bir sınıf öğretmeninin maaş karşılığı haftalık on sekiz saat. Bir sınıf öğretmeninin haftada girdiği ek derslerinin on sekiz saati maaş karşılığına gitmektir. Belki şu anda kafanızda oturmayabilir. Hepsini anlattıktan sonra tablonun üzerinde detaylı olarak size açıklayacağım. Hazırlık ve planlama ücreti nedir? Ben size buradaki metni komple okumayacağım. Sadece şunu düşünün. Bir sınıf öğretmeni girdiği her on saate bir saat hazırlık ve planlama ücreti alır. Her on saate bir saat hazırlık ve planlama görevi ücreti alır. otuz saat derse giren sınıf öğretmeni üç saat alır. yirmi saat derse giren sınıf öğretmeni iki saat alır. on saat giren bir saat. Peki yirmi dokuz saat derse girdi, yine iki saat. Ama yirmi dokuz otuz olduğu zaman üç saat olur. Yani burada on ve onun katları şeklinde gidiyor. Maksimum alınacak hazırlık planlama ücreti de üç saattir. Sınıf öğretmeni oldu. Diyelim o hafta otuz altı saat derse girdi. Sınıf öğretmeni haftada otuz saatten fazla derse girerse yine maksimum üç saat hazırlık planlama alacağı için üç saat alır. kırk saat derse girdi, yine üç saat alır. Burada bir öğretmenin hazırlık ve planlamadan alacağı maksimum hazırlık planlama görevi ek ders ücretinin üç olduğunu unutmayalım. Zaten burada biraz önce okumadığım yönetmelik maddesinde haftada üç saati geçmemek üzere ibaresi. Şimdi nöbet ücreti nedir? Nöbet ücreti iki bin on altı yılında geldi. iki bin on beş yılının yazında yapılan toplu sözleşme görüşmelerinde, üçüncü dönem toplu sözleşme görüşmelerinde yürürlüğe girdi. iki bin on altı yılında bir Ocak iki bin on altıdan itibaren haftada iki saat ödeniyordu nöbet ücreti. Bu iki bin on yedi yılında haftada üç saate çıkarıldı. Daha sonra yapılan iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarını kapsayan toplu sözleşmede, dördüncü dönem toplu sözleşmede yine haftada üç saat, iki bin yirmi iki bin yirmi birde beşinci dönem toplu sözleşmede haftada üç saat, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında şu anda içerisinde bulunduğumuz toplu sözleşmede de öğretmenlere fiili olarak yerine getirdikleri nöbet görevi için haftada üç saat nöbet ücreti ödeniyor. Nöbet ücreti müdür yardımcılarına ödeniyor, öğretmenlere ödeniyor. Okul müdürlerine nöbet ücreti ödenmiyor. Bu sene yeni bir ek ders kalemi geldi sınıf öğretmenleri ve okul öncesi öğretmenleri için. Öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri. Bunu iki bin yirmi iki iki bin üç yıllarını kapsayan altıncı dönem toplu sözleşmede bu hüküm yer aldı. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir Çarşamba günü resmi gazetede yayınlandı toplu sözleşme hükmü. Bunu arayıp bulmak isteyenler yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir resmi gazeteye bakabilir. Orada sayfa yirmi madde yirmi yedide bu hüküm yer var. Şimdi öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri nedir? Öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri öğretmenin sosyal etkinlik faaliyetlerinde danışman öğretmen olarak görev alması ya da sınıf veya şube sorumluluğu verilmesi durumunda ödeniyor. Bu ortaokulda örnek vereyim hemen size. Ortaokulda diyelim beş A sınıfında derse giren altı tane farklı branştan öğretmen var. Ama bu beş A'nın sınıf şube rehberi öğretmenliğini diyelim biz Türkçe öğretmenine verdik. O Türkçe öğretmenine haftada iki saat sosyal kişilik hizmetleri ek dersi yazılıyordu. Bu ek dersi okul öncesi ve sınıf öğretmenleri alamıyordu. Şimdi sınıf öğretmeninin sınıfı var. E, okul öncesi öğretmenin de sınıfı var. Ortaokullarda sınıfı olan öğretmenlere öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri ek dersi ödenirken bu okul öncesi ve sınıf öğretmenlerine ödenmiyordu. Artık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan altıncı dönem toplu sözleşme gereği bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren her hafta öğretmenlere haftada iki saat öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri ücreti ödenecek. Şimdi bu anlattıklarım biraz kafanızda soru işaretleri oluşturmuş olabilir. Tabloya geçeyim. Tabloda daha detaylı anlatmaya çalışayım. Şimdi bu üstteki tabloya bakalım. Şimdi öncelikle şu üst kısma bakalım. Şuraya. Sınıf öğretmeninin aylık karşılığı ek ders görevi ne demiştik? on sekiz saat. otuz saat derse giren bir sınıf öğretmeninin on sekiz saati maaş karşılığına gitti. on iki saatte zorunlu ek ders görevi var. bir Ocak iki bin yirmi ikiden önce sınıf öğretmeninin ve okul öncesi öğretmeninin öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri ücreti yoktu. Hazırlık ve planlama görevine bakarsak toplamda otuz saat derse girdiği için sınıf öğretmeni her on saate bir saat alır. otuz saatte onun üç katı olduğu için üç saat hazırlık ve planlama görevi alır. Nöbet görevi alır üç saat. Toplamda on iki saat zorunlu görev. üç saat hazırlık planlama on beş yaptı. üç saatte nöbet görevi. Sınıf öğretmenin haftalık ek dersi on sekiz. Peki bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle ne oldu bu? Sınıf öğretmenlerinin maaş karşılığı değişmedi. Yine on sekiz saat. otuz saat derse giren bir öğretmenin on sekiz saati maaş karşılığına gider. Geriye on iki saat kalır. Sınıf öğretmeni toplamda otuz saat derse girdiği için üç saat hazırlık ve planlama görevi alır. üç saat nöbet görevi alır. Bir de bu sene gelen bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle geçerli olan haftada iki saatte öğrenci sosyal kişilik hizmetleri ek dersi yazılır. Toplamda sınıf öğretmeninin haftada alacağı ek ders yirmi saat. Hesaplayalım. otuz saat derse giriyor sınıf öğretmenimiz. Ne dedik? Bunun on sekiz saati maaş karşılığı. on sekiz saati çıkaralım. Geriye on iki saat ek ders kaldı. Nöbet dedik. Nöbet ek dersi üç saat. Her on saate bir saat planlama. otuz saate otuz saati böyle on artı on artı on şeklinde göstereyim. Yani bir artı bir artı bir toplamda üç saat planlama. Bu kadar basit ve detaylı anlatmaya çalışıyorum ki hiç ek ders hesaplamayı bilmeyen öğretmenlere de faydası olsun. otuz saat derse girdiği için üç saat planlama, nöbet üç saat, on iki saatte buradan ek dersimiz var. Bir de ne kaldı? Öğrenci sosyal kişilik hizmetleri. Sosyal kişilik hizmetlerinden iki saat de buradan geldi. Topladığımız zaman on iki artı üç artı üç artı iki sınıf öğretmeninin haftalık ek ders saati yirmi saat. Bir sınıf öğretmeni haftada otuz saat derse girdiği zaman haftada nöbet dahil alacağı ek ders saati yirmi saat. Eğer sınıf öğretmeni nöbet tutmuyorsa, nöbet görevi yoksa o zaman buradaki nöbet görevini çıkarmamız gerekiyor. Nöbet görevini çıkardığımız zaman geriye on yedi saat kalır. Şuradaki kalemleri topluyoruz. Maaş karşılığını çıkarıyoruz. Kalan ek dersi, öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden gelen artı iki ek dersi, hazırlık ve planlamadan gelen üç saati, nöbet görevinden gelen nöbet görevi ek dersini ekleyip son kaleme yazıyoruz. Peki bu yaptığımız işlemi biz puantaj doldururken nasıl yapacağız? Şimdi onu anlatayım. Şimdi bu anlattıklarımı sınıf öğretmenleri için bir puantaj üzerinde göstereceğim. Okul idareleri bu puantajları doldurup K B S girişi yaptıktan sonra puantajlarla beraber Milli Eğitim'e teslim ediyor. Bazı yerlerde K B S girişlerini de Milli Eğitim yapıyor. Okul idareleri sadece bu puantajları hazırlıyor. Şimdi bu puantaj benim de okulumda kullandığım bir puantaj. Ben burayı bir sınıf öğretmeni olacak şekilde ayarladım. Sınıf öğretmeni Ahmet Yılmaz dedim. Şimdi Ocak ayı üç Ocak tarihinde başladık. üç yedi Ocak birinci hafta, on on dört Ocak ikinci hafta, on yedi yirmi bir Ocak arası da üçüncü hafta. yirmi bir Ocak'tan sonra karneler verildi ve öğretmenlerimiz yarı yıl tatiline çıktı. Şimdi hemen başlıyorum doldurmaya. Sınıf öğretmenin maaş karşılığı kaç saatti? on sekiz saatti. Bu sınıf öğretmenimiz üç Ocak pazartesi günü altı saat derse girdi. dört Ocak salı günü altı saat derse girdi. beş Ocak salı günü altı saat derse girdi. altı Ocak'ta altı saat, yedi Ocak'ta altı saat derse girdi. Şimdi bu öğretmenimiz toplamda o hafta, ilk hafta otuz saat derse girdi. Bu otuz saatin on sekiz saati maaş karşılığına sayıldığı için geriye on iki saat ek dersimiz kaldı. Bu öğretmenimiz bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle geçerli olan toplu sözleşme hükmü gereği haftada iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetleri alacak. Eğer fiili olarak nöbet tuttuysa haftada üç saat nöbet ek ders ücreti alacak. Toplamda otuz saat derse girmesinden dolayı her on saate bir saat hazırlık planlamadan toplamda otuz saat girdiği için üç saatte hazırlık ve planlama görevi alacak. Şimdi on iki saat ek derse girmişti. iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden aldı. üç saat nöbetten aldı. üç saatte ders dışı hazırlıktan aldı. on iki, on dört, üç daha on yedi, üç daha yirmi. Toplamda bu öğretmenimizin bu hafta alacağı ek ders yirmi saat. İkinci haftaya geçelim. Maaş karşılığımız on sekiz. Bunlar hiç değişmez zaten arkadaşlar. Sınıf öğretmenlerinin maaş karşılığı on sekiz saattir. Buraya yazdım. on Ocak tarihinde altı saat, on bir Ocak altı, on iki, on üç, on dört, altışar saat girdi. Yine aynı şekilde iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden geldi. üç saat fiili nöbetten geldi. üç saat hazırlık planlamadan geldi. otuz saat derse girdi. on sekiz saati maaş karşılığı, on iki saat kaldı. Buradan da iki, üç, üç şeklinde sekiz saatte buradan geldi. Toplamda o hafta yirmi saat aldı. Son haftada aynı şekilde otuz saat derse girdi. Toplamda yirmi saat ek ders aldı. Şimdi yirmi, yirmi, yirmi. Toplamda bu öğretmenimizin Ocak ayında alacağı ek ders tutarı altmış saat. Öğretmenimizin ek dersi altmış saat üzerinden hesaplanarak yatacak. Şimdi hemen bunu okul öncesi öğretmenleri için uyarlayalım. Çok basit. Ben hemen buradan sınıf yazanları okul öncesi olarak değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda değiştirdim. Sınıf öğretmenleri için biraz önce söylediğim her şey okul öncesi öğretmenleri için de geçerli. Okul öncesi öğretmenin maaş karşılığı on sekiz saattir. Okul öncesi öğretmenleri de okuttukları her on saate bir saat hazırlık planlamalı. Toplamda haftada otuz saat okuttukları için üç saat hazırlık planlamalı. üç saat nöbet ücreti alır. Okul öncesi öğretmenleri de nöbet ücreti alır. Öğrenci sosyal kişilik hizmetleri bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle okul öncesi öğretmenlerinde de ödendiği için okul öncesi öğretmenleri de haftada iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden ek ders. Okul öncesi öğretmenlerinin de daha önceden ek ders hesabında üç saat hazırlık planlamaları vardı. üç saat nöbet görevi vardı. otuz saatin on sekizi aylık karşılığa gidiyordu. on iki saat kalıyordu. on iki, üç daha on beş, üç daha on sekiz saat ek ders alıyordu. bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle okul öncesi öğretmenleri aynı sınıf öğretmenlerinde olduğu gibi haftada iki saat öğrenci sosyal ve kişilik hizmetlerinden ek ders alacak. Okul öncesi öğretmeninin girdiği otuz saatin on sekiz saati aylık karşılığa gider, on iki saat kalır. iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden, üç saat hazırlık planlamadan, üç saat nöbetten toplam yirmi saat. Buradaki yaptığım hesaplamanın aynısı okul öncesi öğretmenleri için de geçerlidir. Okul öncesi öğretmenlerin puantajına geçmeden burayı hemen tekrar anlatayım ben. Bir sınıf öğretmeni ve okul öncesi öğretmeni haftada otuz saat derse girer. Bunda hemfikiriz. otuz saatin on sekiz saati maaş karşılığına gider. Düştük, geriye on iki saat ek ders kaldı. Sınıf öğretmeni ve okul öncesi öğretmenin nöbet ek dersi haftada yazılan nöbet ek ders ücreti üç saattir. Bunu da yazdık. Her on saate bir saat planlamadan toplamda otuz saat derse girdiği için okul öncesi öğretmeni on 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 her ona bir saat, ona bir saat, ona bir saat toplamda üç saat planlama yazdık ve toplu sözleşme gereği tekrar vurguluyorum. Sosyal kişilik hizmetlerinden, öğrenci sosyal ve kişilik hizmetlerinden iki saatte ek ders ücreti geldi. Toplamda yirmi saat okul öncesi öğretmeni ek ders alacak. Biraz önce sınıf öğretmenleri için bu puantajı yapmıştık. Hemen okul öncesi öğretmenleri için düzenleyelim. Şimdi ben hemen bir okul öncesi öğretmeni ekledim. Çünkü okul öncesi öğretmenleri ve sınıf öğretmenleri puantajını aynı çizelgede yazıp veriyoruz. Okul öncesi öğretmeni de maaş karşılığı on sekiz saatti. Bu öğretmenimiz de pazartesi günü altı saat derse girdi. Salı günü altı, çarşamba, perşembe, cuma. altışar saat derse girdi. Bu okul öncesi öğretmenimiz toplamda otuz saat derse girdi. Aynı sınıf öğretmenlerinde olduğu gibi girdiği bu otuz saatin on sekiz saati maaş karşılığına gider. Geriye on iki saat ek ders kalır. Şimdi on iki saat ek ders kaldı. Bununla bitmiyor tabii. iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden, üç saat nöbet görevinden, üç saatte ders dışı hazırlık planlama görevinden. on iki de burada vardı. on dört, üç daha on yedi, üç daha yirmi. Bu okul öncesi öğretmenimizin ilk haftadan ek dersi yirmi saat. Şimdi ikinci hafta içinde aynı sınıf öğretmenlerinde olduğu gibi geçerli. otuz saat derse girdi. iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerinden geldi. üç saat nöbet görevinden geldi. üç saatte hazırlık ve planlamadan geldi. yirmi saat. üç, üçüncü hafta içinde aynı durum geçerli. yirmi, kırk, altmış. Bu okul öncesi öğretmenimizin de Ocak iki bin yirmi ikide alacağı ek ders tutarı altmış saat. Gördüğünüz gibi sınıf öğretmeni ile okul öncesi öğretmenin ek ders hesaplamasında herhangi bir değişiklik yok. Sınıf öğretmeni de haftada otuz saat derse giriyor. Okul öncesi öğretmeni de haftada otuz saat derse giriyor. Sınıf öğretmeninin maaş karşılığı on sekiz, okul öncesi öğretmenin maaş karşılığı on sekiz. Sınıf öğretmeni nöbet görevini fiili olarak yerine getirdiği zaman haftada üç saat nöbet ek ders ücreti alıyor. Aynı ücreti okul öncesi öğretmeni de alıyor. Sınıf öğretmeni haftada otuz saat derse girmesinden dolayı üç saat ders dışı hazırlık planlama ücreti oluyor. Okul öncesi öğretmeni de alıyor. Toplam full ek ders dediğimiz tabirle okul öncesi öğretmenin haftalık yirmi saat ek dersi, sınıf öğretmeninin de aynı şekilde haftalık yirmi saat ek dersi bulunmaktadır. Bir sonraki videoda bunun K B S sisteminin nasıl işleneceğini anlatmaya çalışacağım. Ve diğer branş öğretmenlerinin de ek dersini burada detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Sor Öğretmenim Instagram sayfasını özellikle takip etmenizi istiyorum. Güncel sorulara cevap veriyorum. YouTube kanalında takip edebilirsiniz. Sık sık video atarak bu tarz bilgileri sizlere sunmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.